İngilizce dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce'de deyimler serimizin birinci dersiyle karşınızdayım. Bu dersimizde üzerinde çalışacağımız deyim Lose Face deyimi. Lose Face, itibarını kaybetmek, yüzü kalmamak ve son olarak da rezil olmak anlamlarını taşır. Bunlar tabi Türkçe karşılıkları. Bir kez daha tekrar edelim. Yüzü kalmamak, itibarını kaybetmek ve son olarak da rezil olmak. Şimdi bu sözcük için verilmiş başka açıklamalar da var. Bunlar İngilizce açıklamalar. Biraz daha konuyu detaylandırmak için bu anlamlarına da bakacağız. Tabi genelde aşağı yukarı aynı anlamları kullandığını göreceksiniz. Farklı açıklamalar var. Yine de incelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. To be humiliated birinci açıklamamız. To be humiliated, aşağılanmak, or come to be less highly respected. Highly respected saygın demek. Aşağılanmak veya saygınlık olarak daha az saygın hale gelmek. Yani saygınlığını yitirmek, yavaş yavaş yitirmek de diyebiliriz. Aşağılanmak ve yavaş yavaş saygınlığını yitirmek. İkinci açıklamaya geçelim. To be embarrassed. Sıkılmak, çok sıkılmak. Or ashamed ya da mahcup olmak. Çok sıkılmak veya mahcup olmak. By an error or failure. Bir hatadan dolayı ya da bir başarısızlıktan dolayı çok sıkılmak veya mahcup olmak. To lose dignity. Dignity saygınlık, itibar. İtibarını kaybetmek. Yaptığı bir hatadan dolayı veya bir başarısızlıktan dolayı, error hata, failure başarısızlık. Bunlardan dolayı çok sıkılmak veya mahcup olmak, ashamed ya da son olarak itibarını kaybetmek. Tüm bunlar lose face'in açıklaması. Üçüncü bir açıklamamız daha var. Yine aşağı yukarı aynı şeyleri açıklayacak. Fakat ifade farklı olduğu için ben paylaşmakta bir mahsur görmüyorum. To be less respected, daha az bir şekilde saygı gösterilmesi, daha az sayılmak da diyebiliriz buna. Or look stupid because of something you have done. Yapmış olduğunuz bir şeyden dolayı daha az saygı gösterilmesi, daha az sayılmanız ya da biraz ahmakça, biraz aptalca görünmeniz bu durumdan dolayı, yaptığınız hatadan dolayı ya da yapmış olduğunuz bir hareketten dolayı.
Dördüncüsüne geldik. To lose the respect of other people. Diğer insanların saygısını yitirmek. Because of something you have done. Yapmış olduğunuz bir şeyden dolayı diğer insanların saygısını yitirmek. Onların size göstermiş olduğu saygıyı yitirmeniz. Şimdi lose face kalıbının cümledeki kullanımını görelim. Çeşitli cümlelerde bu kalıbı göreceğiz ve cümlelerde bunu kullandıkça daha fazla kavramış olacağız. Ezbercilikten uzak kalmaya çalışıyoruz. Amacımız çok tekrar ederek kalıbı daha iyi kavramak. Örneklerimize geçelim. Birinci cümlemize bakalım. Our boss lost face when his employees decided not to support him during the meeting. Toplantıda veya görüşmede personeli, çalışanları kendisini desteklemeyince patronumuz itibarını kaybetti. Yüzü kalmadı, rezil oldu. Tüm bu anlamları kullanabiliriz. İkinci bir cümlemiz var. Bir de o cümleyi çözmeye çalışalım. Both companies are denying responsibility for the crisis as neither wants to lose face. Her iki şirket de sorumluluğu kabul etmiyor, sorumluluğu reddediyor. For the crisis. Krizle ilgili sorumluluğu kabul etmiyorlar, reddediyorlar. As neither, her ikisi de şunu yapmak istemiyor. Neymiş? As neither wants to lose face. Her ikisi de itibarını kaybetmek istemediği için, buradaki as için anlamındadır. Her ikisi de itibarını kaybetmek istemediği için her iki şirket de krizin sorumluluğunu inkar ediyor, kabul etmiyor, reddediyor. Üçüncü cümlemize bakıyoruz. She had to accept defeat. Mağlubiyeti kabul etmek zorundaydı. Without losing face. İtibarını kaybetmeden önce ya da rezil olmadan önce ne yapması gerekiyordu? Mağlubiyeti kabul etmesi gerekiyordu. Son cümlemize bakıyoruz. He could lose face. İtibarını kaybedebilirdi. If other people see that he got everything wrong. Eğer diğer insanlar her şeyi yanlış yaptığını görseydiler, itibarını kaybedebilirdi. Aynı şekilde rezil olabilirdi. Yine kullanabileceğimiz bir Türkçe açıklamadır. He could lose face if other people see that he got everything wrong. Son cümlemiz de buydu. İngilizcevideo.com'da bu serinin devamını da yine görebileceksiniz. Yeni bir derste tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.